Aga bunlar bayağı birbirlerini yiyorlar.
İçimden bir ses babamın burada olduğunu söylüyor.
Çolak'ın böyle bir şeyi göze almasına çok şaşırdım. Bizim para transferimizi nasıl basar?
Ben artık Çolak'ın yaptığı hiçbir şeye şaşırmıyorum.
İpini koparmış gibi saldırıyor etrafa.
Büyük zarara uğrattı bizi, büyük.
Bu yaptığı daha hiçbir şey.
Ne diyorsun Agah? Senin bildiğin başka bir şey mi var?
Çolak bu kadar parayla bu kadar kısa sürede silah sevkiyatı yapamaz. Ama adam toplayabilir.
Benden habersiz imkansız o.
Emin misiniz Sayın Büyükelçim? Hapishaneye tıkılan radikaller para ve özgürlük için Çolak'ın yanında savaşmaya can atacaklardır.
Sen ne diyorsun Agah?
Gerçekleri Sayın Büyükelçim. Gerçekleri. Hatta ilk denemesini dalga kıranın genişlemesini önlemek için Türklere karşı yapacaktır. Eğer başarılı olursa ortaya yepyeni melez bir örgüt çıkar. Hem de Çolak önderliğinde. Siz Çolak'ı Türklerle masaya oturtmaya çalışırken o sizinle masaya oturur.
Buna asla izin veremeyiz. Asla.
Ben de öyle düşünmüştüm. Bu yüzden önlemimi aldım. Müsaade ederseniz Çolak'a güzel bir ders vereyim.
İyi olur. Hatta gerekirse adam da vereyim.
Hmm, yok. Gerek yok. Ben kendi adamlarımla hallederim.
Keşan'la Aşık, içeri girin. Sivillerin güvenliğinden emin olun.
Anlaşıldı.
Sığınağın etrafını çevirin. Kimsenin yaklaşmasına izin vermeyin.
Emredersiniz.
Hafız gel benimle.
Beni biraz köşeye doğru çek.
Zafer Zafer üç. Sığınağın etrafı temiz.
Anlaşıldı.
Ulan şerefsizlere bak ya. Sırf uçakla vurmayalım diye buraya tıkmışlar insanları.
Yardım edin. Kurtarın bizi.
Biz Türk askeriyiz. Sizi kurtarmaya geldik. Korkmayın, sakin olun.
Teker teker çıkaracağız hepinizi. Sakin olun, tamam? Gel. Geç anacığım. Geç. Gel. Hepinizi çıkaracağız. Herkes sakin, teker teker. Gel anacığım. Sakin.
Karabatak yaran nasıl?
İyiyim komutanım. İyiyim.
Aşık bir baksın yine de.
Komutanım, şu insanların haline baksana. Ben dayanırım. Aşık onlarla ilgilensin.
Herkes beni dinlesin. Artık güvendesiniz. Ama tedbiri elden bırakmamamız lazım. Destek komando timi gelene kadar kimse kıpırdamasın yerinden. Sizi güvenli bir şekilde buradan çıkaracağız, tamam mı?
Allah sizden razı olsun. Siz gelmeseydiniz açlıktan susuzluktan ölecektik hepimiz.
Allah hepimizden razı olsun. Sonradan gelenlere ne oldu?
Ortalığı karıştırıp gittiler komutanım.
Aşık tüfeğimi tutsana. Komutanım. Müsaade var mı?
Var tabii aslanım.
İşlem tamam galiba. Aferin.
Size de aferin. Aslanlarım benim.
Hoş geldiniz. Yolda pusu atan falan olmadı değil mi?
Olmadı komutanım.
İyi. Biz burayı bayağı bir dağıttık da. Kaçan böcekler yuva yapmasın oraya buraya.
Belli komutanım. Maşallahınız var yine. Elleriniz dert görmesin. Komutanım, harekat merkezinden timinizden iki kişinin kılavuzluk edeceği bilgisi verildi.
Doğrudur. Keşanlı Çaylak.
Emredin komutanım.
Siz burası tamamen güvenli hale gelene kadar ekibe kılavuzluk edin. Burayı daha iyi biliyorsunuz.
Emredersiniz komutanım.
Sen iyisin değil mi?
İyiyim komutanım. Ufak bir sıyrık.
Aşık.
Doğrudur komutanım, önemli bir şey değil.
Eyvallah komutanım.
Siz yanınıza kumanya getirdiniz mi?
Getirdik komutanım.
Tamam, hemen sivillere dağıtın. Tedaviye ihtiyacı olanları da tedavi edin.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım.
Ne durumdasınız Yavuz? Komando birliği geldi mi?
Geldiler komutanım. Uygun görürseniz Keşanlı ve Çaylak kılavuz ekibi olarak bırakıyorum.
Uygundur. Ben harekat merkezinde olmayacağım. Emir komutayı Kadir Üsteğmen'e verdim. Eğer bir sıkıntı olursa onunla irtibata geçin.
Anlaşıldı komutanım. Sesiniz biraz sıkıntılı geliyor. Kötü bir şey yok değil mi?
Var Yavuz, var. Nazlı'yı kaçırmışlar.
Nasıl yani komutanım?
Güpegündüz birkaç tane maskeli adam sosyal tesisin önünden kaçırmışlar. Ben de şimdi oraya gidiyorum.
Tamam, biz hemen çıkıyoruz.
Yavuz. Önceliğiniz ne olursa olsun göreviniz.
Biliyorum komutanım. Burayı hallettik.
Tamam.
Komutanım, kötü bir şey mi olmuş?
Nazlı.
Ne olmuş Nazlı'ya?
Nazlı'yı kaçırmışlar.
Komutanım, kim kaçırmış? Kim, niye kaçırsın Nazlı'yı?
Dur oğlum, sakin ol. Çözmeye çalışıyorlar. Daha yeni olay. Sakin ol.
Komutanım ben nasıl sakin olayım? Komutanım kurban olayım, geri dönelim. Komutanım geri dönelim, kurban olayım.
Sakin ol. Dönüyoruz hadi. Hadi.
Komutanım, bir haber mi var?
Evet Yavuz. Aracı en son Demirci yolunda görmüşler. Sınır bölgesine yakınlar. Pilotla konuş. Rotayı değiştirip sınır bölgesindeki komando tugayına inin. Orada size araç hazırlatacağım. Sınıra yakın bir jöt timi de size destek olacak.
Tamam komutanım, hemen bölgeye yönleniyoruz.
Komutanım, Nazlı'yı bulmuşlar mı?
Bulacağız Karabatak. Nazlı'ya araç sınır dışına doğru gidiyormuş. Durduracağız adamları. Hafız, Demirci yolu ilerisindeki kontrol noktasına yönlenmemiz lazım. Bütün ayarlamalar yapılmış.
Emredersiniz komutanım. Komutanım, aradığımız araç bu.
Komutanım Nazlı içinde mi?
Anlaşılmıyor.
Nasıl geçecek bu adamlar buradan?
Her türlü silahlarına davranacaklar. Başka türlü geçemezler. Onlar silahlarına davranırlarsa biz de davranırız.
İyi misin sen Karabatak?
Komutanım, Nazlı'yı alalım artık.
Sonunu tekrar ediyorum. yirmi beş kırk iki.
Fark ettiler bizi. Bizi buradan sağ çıkarmayacaklar. Söylemiştim size.
Sus lan sus. Davranın silahlara.
Aracı ateş etmeyin. Nazlı içeride olabilir. Ateş yok.
Kaç oldu? Dur daha başındayız komutanım. Ulan ben vurdukça çoğalıyor bunlar. Evet, var öyle bir özellikleri. Ah!
Bunlar ölmüyor. Bırakıp gidelim. Olmaz. Çoluğa ne diyeceğiz sonra? Başlatma lan çolağına. Görmüyor musun şunları?
Bagaj!
Temiz. Temiz, temiz. Aç, aç. Nazlı, Nazlı. Ah Nazlı. Nazlı, Nazlı. Nazlı. Allah kahretsin! Allah kahretsin! Allah kahretsin! Allah kahretsin! Allah kahretsin!
Karabatak!
Kahretsin!
Dur!
Nazlı yok. Nazlı nerede? Nazlı!
Yapma Karabatak!
Nazlı yok komutanım! Komutanım! Allah kahretsin! Allah kahretsin!
Dur dedim sana! Bana bak! Dur dedim sana!
Allah kahretsin! Komutanım Nazlı yok komutanım. Nazlı nerede komutanım? Nazlı nerede?
Bulacağız aslanım, bulacağız.
Nazlı nerede komutanım? Nazlı yok.
Bulacağız, tamam.
Nazlı yok komutanım, Nazlı yok.
Canım kardeşim. Gönlünü ferah tut. Nazlı'yı bulacağız.
O alçakların yanına kalmayacak, merak etme.
Komutanım yarana bakayım mı?
Yok bir şeyim ben, ben idare ederim.
Yavuz, buldunuz mu Nazlı'yı?
Maalesef komutanım. Nazlı yok. Araç değiştirmişler.
Tamam Yavuz. Hemen buraya gelin.
Emredersiniz.
Sen tanıdığım en güçlü askerlerden birisin Erdem. Şimdi dirayetli olma vakti. Benim kızımı kurtardık. Senin kızını da kurtaracağız. Bundan emin ol.
Merak etme aslanım. Kenan Müdür herkesi seferber etmiştir. Bulacağız.
Eylemde bir istihbarat verin mutlaka. Hemen çıkarız operasyona.
Baba.
Oğlum, nasılsın?
Meraktayım. Ne oldu? Niye buluşmak istedin?
Bulmamız gereken biri var.
Kim?
Adı Derman.
Kim bu adam?
Annenin katili.
Ne? Ne, ne diyorsun sen? Nasıl?
Uzun hikaye.
Anlat baba olsun. Anlat. Nerede bu adam?
Kimsenin yerini bildiğini sanmıyorum. Teşkilatın kullandığı adamlardan biriydi. Zeki, akıllı ve tehlikeli bir adamdı. On yıl falan olmuştur herhalde.
İkili çalıştığını öğrendim ve deşifre ettim onu. Anlayınca kaçmak istedi. Kaçarken öldüğünü düşünüyordum. Ama anladığım kadarıyla yaşıyor. Ve buralarda.
Annemden ne istedi?
Derdi bendim. Beni ortaya çıkartmak istedi. Başaramadı.
Bu adam benim. Girdiği delikten bulup çıkarmak boynumuzun borcu.
Önce yerini bulmamız lazım.
Neye benziyor bu adam?
Yüzünü değiştirdiğini düşünüyorum. Ama merak etme. Er ya da geç bulacağız.
Annem.
Zor günlerinde yanında olamadığım için bağışla beni. Oğlum.
Sana olan öfkem nasıl bir gurura, nasıl bir hayranlığa dönüştü anlayamazsın. Senin gibi bir babanın oğlu olduğum için gurur duyuyorum ben.
Sana tek vasiyetim var oğlum. Tek isteğim senden vatanımızın kıymetini bil. Bayrağımızın değerini anla. Bizler gelip geçiciyiz. Bu devlet baki.
Merak etme.
Bu kadar yeter. Hadi. Git sen, işin vardır. Sen çık, sonra da ben çıkarım.
Tamam. Dikkatli ol baba.
Nazlı'yı bulabildiniz mi?
Arıyoruz. Bulacağız, başka yolu yok.
Tamam, ben de kulak kabartıyor olacağım. Allah yardımcınız olsun.
Hepimizin.
Hadi.